Kilo mu aldın sen? Kolyeyi süslü olmak için mi taktın? Mesela ojelerin hiç güzel olmamış.
Bu mu?
Merhabalar.
Merhabalar.
Bugün yeni videomuzda karşınızdayız tekrardan.
Ben Selen.
Ben Oğuz.
Selen ile Oğuz kanalındasınız. <laughs>
Hoş geldiniz. Bugünkü konumuz hazır cevaplık. Selen'le oturup muhabbet ettiğimiz bir akşamdayız.
Evet.
Selen hazır cevap olamadığından şikayetçi oldu. Hani böyle bazen ya biriyle konuşurken e, muhabbet biter ya da o tartışma biter ve keşke ona böyle deseydim, bunu deseydim, şunu deseydim durumu var ya. Bugün Selen'le bunu gidermek üzere çalışacağız. Dersimizin konusu hazır cevaplık.
Yetişkin bir Selen, keşke şu cevabı verseydim diye bir haftasını geçirebilir.
Bir hafta az bence.
Az mı? Evet Oğuzcuğum.
Senin için.
<laughs> Evet. Hazır cevap değilim. Buradan tüm cevap veremeyenlere sesleneceğiz. Hazır cevap olmak mı istiyorsunuz? Doğru videodasınız. Topluma hitap edemiyor musunuz? İnsanlara cevap veremiyor musunuz? İşte doğru adres. Selen ile Oğuz kanalı. Bilgisayarımız önümüzde. Bu sefer oyun oynamak için değil, bilgi araştırmak için, araştırma yapmak için onu kullanacağız. Gözlüklerimizi taktığımıza göre bilimsel araştırma yapmaya hazırız Oğuzcuğum.
Hazır cevap olmak için ne yapmalı sorusuyla karşıladı bizi Google. İlk paragraf.
Hı hı. Hı hı.
Tek bir kelimeden yola çıkarak uzun konuşmalar yapabilmelisiniz. Bu birinci maddeymiş. Deneyelim. Ee, üzüm.
Deneyelim hocam. Üzüm. Üzüm bir meyvedir. Ee, yeşili ve siyahı vardır. Üzümden e, çok güzel şarap yapılır. Sirkesi de olur. Bağı bahçesi de olur. Üzüm böyle bir şeydir.
Şimdi bu bize ne kattı?
Yani çok hazır cevap gibi olmadım ben. Bilgi veriyor gibi oldum böyle. Üzüm gözlüm.
Acaba kelimeyle ilgili bir konuşma mı yapmamız lazım peki? Mesela üzüm üzüme baka baka kararır. Sen de arkadaşlarını iyi seçersen sen de iyi biri olabilirsin. Ama iyilik dediğin nedir ki zaten bu hayatta? Baktığında iyi olanlar sadece kendi için mi iyi oluyor yoksa gerçekten iyi olmak istediği için mi? Belki de iyiliğin altında bir kötülük vardır.
Acaba
Aslında sadece kendi nefsi için iyi olmak istiyordur insan.
Mesela şu üzümden çıktık ama iyiliği konuşuyoruz gibi de bir şey de dahil olabilir mi?
Benim bütün dikkatim dağıldı ve seni hiç dinleyemedim.
Hmm. Fikir boşluğu doğduğunda arayı içerik yönünden boş da olsa ilgili sözlerle doldurabilmelisiniz. Ha, mesela diyelim ki kelimemiz üzümdü. Üzümle ilgili az önce bir fikir boşluğuna düştük. Biz de o boşluğu içerik yönünden bomboş da olsa ilgili sözlerle doldurmalısın
Üzüm, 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 üzüm.
gibi.
Ya ne ya, böyle bir şey saçma ama bunları biz de biliyoruz herhalde, boş boş konuşmayı, aralara meyve salatası yapmayı, orada üzümle beş saat konuşmayı, oradan arkadaşla, aileye, dünyaya bağlamayı biz de biliyoruz ama herhalde onu yapmıyoruz.
Acı, hazır ne dedim?
Bana bunu <laughs> ne dedim?
Aile olalım dedim. Çok bir şey istedim.
Barlara gitmeyelim dedim, aile olalım dedim. Kötü bir şey mi yaptım? Ben burada laf salatası yapmayı biliyorum. Bana bunu söylemesin. Bana bunu nasıl yapacağımı öğretsin. Bana bunu, ben bunu biliyorum. Mal değilim herhalde. Bıdı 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 konuşuruz yani.
Belki de
En iyi yaptığımız şey, ben bir şey konuşsam da konuşma yani. Bir sıkıntı, sorun yok. Konuşurum yani. Sinirim bozuldu ya. Oğuz ya, ne saçma bir şey bu. O geç, diğer maddeye geç.
şaşırtıcı sorulara altında kalmayacağınız kısa olmayan cevaplar verebilmelisiniz. Mesela şaşırtıcı bir soru. Altında kalmadan cevap vermen lazım bana. Şaşırtmalı bir soru soracağım.
Gel.
İki katı iki yüz olan sayının on sekiz fazlası kaçtır? Bunun altında kalmaman lazım. Cevap vermen lazım.
Sen kendini ne sanıyorsun be?
Hı hı.
Değil mi?
Çok bu hazır cevaplılık şey olur.
Zık.
Sanki hazır cevaplıkta biraz soğukkanlılık gerekiyor. Böyle zekice bir cevap ver.
Ha, zekice bir cevap.
Sen şu an kavgaya girdin. Senin istediğin şey bu değil zaten.
Bu soruyu cevaplardım ama şu anda video çekiyorum. O yüzden lütfen beni rahat bırakır mısınız?
Şu an göt oldum. Yani sen bu cevabı verdin hazır cevaplılığına ve ben göt oldum.
Oğuz, niye, çok mu kötü? Tamam, ben sana sorayım. İki katı iki yüz olan iki sayısının çarpı ikisi kaçtır?
Matematiği yeni mi keşfediyorsun? Bu soruyu sordum.
Bana da öğret ne olur, ben de yapmak istiyorum. Lütfen bana da öğret. Nasıl düşündün bunu? Ne düşündün mesela? Soruyu ilk sordum. Biraz düşündün sen bunu.
Bu matematik, yok hayır.
Plan mı yaptın?
Bu bir matematik sorusu dedim kendi kendime ve e, bunu şu anda bana üstünlük sağlamak için soruyor.
Tamam, tamam.
E, ben ona nasıl bir kontrol yapabilirim diye düşündüm. Bu bir matematik sorusu. Galiba matematiği yeni keşfettim. Yani çok basit hemen.
Şöyle bir, bir de bir test daha yapsan üstümde.
Tamam.
Hı hı. Ben üzüm yiyorum.
E,
Diyelim ki böyle normal bir gündeyiz. Üzüm yiyorum diyelim.
kendini bilgili göstermek için illa gözlük takmana mı gerek var?
Oğuz, kalbim kırıldı.
<laughs> Ya buna cevap vermen lazım. Şu an farazi konuşuyorum.
Ama aşkım niye daha bilgili gözükmek için gözlük takayım ya? Çok kalbimi kırıyorsun.
İşte bunu yapmaman lazım. Zaten bunun üstüne çalışıyoruz. Bir hazır cevaplık yapman lazım.
Benimle böyle konuşamazsın. <laughs> Ben sana söylüyorum. Ee, Oğuzcum acaba kendini bilgili sanmak için mi, göstermek için mi böyle gözlük takıyorsun acaba?
Hayır, karakterini daha iyi görebilmek için takıyorum.
Oğuz. Şimdi ağlarım.
Aşkım bu bir ders.
Aşkım benim üstüm değil.
Hayır öyle bir şey yok. <laughs> Tamam mı?
Aşkım ya.
Ağlamak yok. Bu hazır cevaplık çalışıyoruz lütfen.
Ama çok kırıcı oluyorsun Oğuz.
Ama bunun seninle ilgisi yok. Bu, şu an ikimiz olduğumuz için ikimiz muhabbet ediyoruz ve şey yapıyoruz. Biz hadi bunu dene işte, anladın mı? Ee, yani yine aynı şeyi düşündüm. Seni mesela kavga etmek yerine seninle, sana sinirlenmek yerine ne yaptım? Sakin kalıp e, sana geri gönderdim bunu. Yani seni nasıl incitebileceğimi düşündüm. Tüyo ne biliyor musun?
Ne?
Ondan etkilenmemenin yolu.
Ne?
Aslında bunun benimle ilgili bir problem olduğunu düşünüp ve hayır benimle ilgili öyle bir sıkıntı yok. Ben öyle düşünmüyorum. Bu aslında seninle ilgili bir problem deyip ondan sonra bana beni yaralayacak başka bir şey söylüyorsun.
Ben sana onu dediğim zaman sen nasıl içeriden Selen bana böyle bir şey nasıl söyler? Ben onun, ben onun kocasıyım ya da o benim arkadaşım bana bunu ay nasıl söyler diye nasıl düşünmüyorsun? O zaman şöyle düşünüyorsun.
İnkar ediyorum. Sö- hayır söylediğini in-
Sen şöyle saliselik, saliselik bir şeyde şunu düşünüyorsun sen. Bana bunu nasıl söyler? Hemen laf sokmalıyım.
hayır hiç hayır hiç hiye girmiyorum.
Hemen hazır cevap olmalıyım. Hiye hiç girmiyorum.
Diyorum ki hiye hiç girmiyorum. Diyorum ki inkar ediyorum ilk şeyim. Hayır. İlk önce hayır diyorum. Sen öylesin.
Tamam, bana bir yeni bir şey söyle. Ama çok az, biraz çok kırıcı olmasın.
Hmm.
Lütfen çok kırıcı olmasın. Lütfen.
Düşünüyorum. Sen ne? Ama sen her şeye kırılıyorsun aşkım.
Teşekkür ederim. Evet evet tamam, söz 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 kırılmayacağım.
Sen bir ponçiksin ya.
Söyle. Hadi söyle. Hadi böyle söyle bakalım. O kadar tatlıyım ki.
Hmm. <laughs> Söyle aşkım bula o kadar tatlısın ki bulamıyorum.
<laughs> Bana <laughs> o kadar tatlıyım ki bulamayacaksın hadi.
O kadar tatlısın ki sinek çekiyorsun.
Ayna.
<laughs> Aynen öyle. Ve sana gerçekten cevabı olacak bir şey attım biliyor musun?
<laughs> Seni çekmeyeyim.
Yani öyle bir cevap değil ama onun gibi.
<laughs>
Aa ben bunu üç yıldır nasıl fark edemedim? Dibimden ayrılmıyorsun gibi.
Hani.
Olsun, ayna daha güzel bir cevaptı.
Peki sen beni bu dersten geçirir miydin?
Net geçirirdim.
Yapılmış.
Hazır cevap antrenmanı nasıl yapılır? Alıştırması, hazır cevap alıştırması.
Örneğin ilk balığınızı aldığınızda nasıl heyecanlandığınızı ve onunla nasıl bağ kurduğunuzu anlatıyorsunuz. Cümlenin sonuna küçüklük işte balığıma iyi bakamamıştım dediniz. Ve hemen ardından küçüklük demişken bak bu bana neyi hatırlattı deyip günümüzdeki çocuklarla ilgili başka bir konudan bahsedebilirsiniz. Deneyelim mesela köpeğinden bahset.
Merhaba, benim adım Selen. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Gözlükleri bilgili olmak için takmadım. Hayır. Sadece bu videoyu çekmek için taktım.
Köpeğinden bahsedecektim.
Tamam dur, geliyorum. <laughs> Üniversitedeyken bir köpeğim vardı. Onu sahiplenmiştik ve çok seviyordum o köpeğimi. E, Labrador'du bu arada. Köpeğimin adı Yogi'ydi. Çünkü ayı Yogi'ye benziyordu. E, çok güzel bakıyordum ona. E, fakat daha sonrasında çok zorlandığımız için ailemle aynı evde yaşarken onu başka bir aileye sahiplendirmek zorunda kaldık. E, ve çok üzüldüm. Bu arada küçüklük demişken
<laughs> Buradaki.
<laughs> Bu arada küçüklük demişken e, bu, şimdiki çocuklar da ne fena fark ediyor.
Tamam. Ama aşkım sen küçüklükle bitirmedin ki, sahiplendirmeyle bitirdin ilk paragrafını.
<laughs> Hayır dur bir dakika.
Sahiplendirme demişken dedim ama.
Küçükken e, bir saniye. Onu da başka bir e, annemin arkadaşına sahiplendirdik ve bu beni çok üzdü. Ben o zaman çok küçüktüm ve çok üzülmüştüm. Küçüklük de demişken iyi gidiyorum ha.
Evet evet evet.
Küçüklük de demişken şimdiki çocuklar çok fena. Hep tabletle oynuyorlar. Bu bir şey değil mi? Bu manipülatör olma değil. Bu yaşlı olma yolu. Ben böyle yaşlı oldum. Ben sana yapayım. Sen bu sakalları niye uzatıyorsun?
Seni öptüğüm zaman yanağın yanağıma değmesin diye.
Ya. Romantik cevap verdin bana.
Aşkım sen şeyi de anlamıyorsun.
Niye sakallarını niye kestirdin, kesti, kesmiyorsun diyorum ben sana.
Hakareti. Seni öp- öptüğüm zaman yanağın yanağıma değmesin diye dedim.
<gasps> Şok içindeyim. Şok içindeyim. Bana bunu şu video için bile söylememen lazım. Demen lazım ki ben de iltifat ettiğini sanıyorum. <laughs>
Aşkım hazır cevaplık çalışıyoruz ve bunun seninle alakası yok.
Sen bu kolyeyi süslü olasın diye mi taktın?
<laughs> Söyleyebilir miyim?
Aklından bile geçirme.
Ne? Ne diyeceğim? Güzel bir şey söyle. Söyle söyle. Çekiyoruz ya. Video çekiyoruz ya. Söyle Allah aşkına. Dinliyorum. Çekinme ne olur. Buradaki insanlar çekinme. Söyle.
En yumuşak cevabı arıyorum.
Ben de öyle düşünmüştüm.
Aynen.
İşte. İşte öğrencim, işte öğretmen. Çok tebrik ediyorum. Muhteşem. Dersi geçtin yüzle.
Burada baskı var. Ben istediğim cevabı veremedim.
Bana sor.
Ne sorayım?
Sor, bir şey sor. Laf sokacağım, bir şey sor.
<laughs> Tamam. Ee, sen o kolyeyi süslü olmak için mi taktın?
Sen sorasın diye taktım.
Sordum.
Sus. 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 Şimdi videoyu çekiyoruz diye sinirleniyorum. Yavaş yavaş bak şaka kaka oluyor.
Gerçekten mi sinirleniyorsun?
Vallahi billahi çok sinirlendim.
<laughs> Şimdi bu şekilde ilerleyemiyoruz. Kendi aramızda böyle yapınca da sen bir sinirleniyorsun. Bu sadece bir ders aslında. Ee, ve şey, yani ders amaçsız kalıyor. Seni geliştirmemiz lazım. Devam edelim. Zamanla konular arası geçişleriniz de güçlenecek ve insanlar konular birbiriyle bağlantılı olduğu için daha dikkatli dinleyeceklerdir. Hem de siz de hazır cevap olacaksınız.
Bak farkında mısın? Sana bir şey diyeceğim. Laf sokun demiyor hiçbir yerde. Bir tane alın bir şeyi böyle laf salatası yapın diyor. Sen,
Ama bizim hazır cevaplık dediğimiz bu aslında.
sen, sen
Ya abi
laf sokuyorsun. Hem de insanların önünde bir de bana. Hey.
aşkım, ama dersi yapma amacımız aslında bizim yaptığımız tanımdı.
De, bir dakika. Hı, tamam. O zaman, o zaman, hayır, o zaman ha, ne alaka, hazır cevaplık o değil.
Laf sokma değil bu. Hazır cevaplık, ters döndürüp geri saplama sanatı.
O zaman laf sokma sanatı diye. Bir ara bakalım çıkacak mı? Arayacağım. Laf sokma sanatı arar mısın? Bir saniye bir izin ver bana. Ben sana bir şey diyeyim mi? Sen bana hazır cevaplılığı değil, laf sokma sanatını empoze etmeye çalışıyormuşsun canım cicim benim kocacığım.
Ya biz ona hazır cevaplık demiyor muyuz? Hazır cevaplık diye konuştuğumuz aramızda o değil miydi?
Hayır öyle de öyle değil. Bence bu laf sokma. Bana öğretmeye çalıştığın şey laf sokma.
E tamam, laf sok.
Bana bunu öğret o zaman.
Evet. Evet, zaten bunu öğrenmeye çalışıyorduk. Hazır cevap diye aratmışız.
Ben bu videonun sonunda çat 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 her şeye cevap vereyim.
Tamam.
Evet, bana bir saldırıda bulun ve ben bunu laf sokarak, ama lütfen böyle zor düzeyde olmasın, birazcık basit basite indir. Yani e, daha başlangıç seviyesi bir laf sokuşu olsun. Ki ben de cevap verebileyim mantığı kurup.
Gözlükler pazardan mı?
Allah korusun nazardan. Tamam, bir daha sor, yapacağım bu sefer.
<laughs> Tamam. Bir daha sorayım. Gözlükler pazardan mı?
Niye? Tezgah mı açtın?
Aa, oldu bu sefer çok.
Oldu mu? Fena değil. Yani bir şey yine.
Lafı soktum, gediğine oturttum.
Niye tezgah mı açtın? Hani yani
Niye tezgah mı açtın pazarda? Sen pazarcı mısın diyorum yani.
ha, yani,
Seni sen pazarcı mısın da tezgahta tezgah açtığında bana pazar.
yani sen oralarda takılıyorsun galiba. Hani senin için aşağılık bir şeyse bu.
Ha, aynen öyle. Madem öyle soruyorsun. Hı, aynen.
Senin için aşağılık bir şeyse bu. Yani sen niye şey yapıyorsun? Ee, sen nereden biliyorsun ki? Evet fena değil.
Evet. Başka bir şeyle gel.
Kilo mu aldın sen?
Bakın önce sinirleniyorum.
Sinirlenmeyeceksin işte. Adam ne diyor burada?
Bana nasıl kilo aldığını söyler diye. Dur şimdi. Burada ders olduğu için ben bunların derecelerini şey yapacağım.
E direkt şey yapayım. O zaman kilo, kilo çok kilo almışsın. Yapayım. Yani laf sok şey gibi olsun.
Tamam öyle yap.
Biraz hakaret gibi olsun.
Tamam.
Çok kilo almışsın.
Senden gördüm.
Yani
Seni o kadar çok seviyorum ki sana benzemek istedim. Ama benimkiler <laughs> çok sevgi dolu. Şimdi bu, bu sevgi dolu laf sokmaları yaptıktan sonra şimdi tamam gel, çünkü benim bu sınıftan mezun olmam lazım. yüz puan almam lazım.
tamam ben sana kopya vereyim.
Tamam. Tamam.
Sen kilo mu aldın?
Senin gibi karakterimin zayıflamasından iyidir.
Tamam. Bir soru daha sorayım sana. Ojelerin hiç güzel olmamış. Olmuş bu arada. Çok beğeniyorum. Ama bu bir şey işte. Seni kıskanmışım ben dışarıda. Bir arkadaşım, kız arkadaşım ve ojelerin çok güzel olduğu için onların hiç güzel olmadığını söylüyorum. Hmm, hiç güzel olmadı. O tırnaklarla nasıl işte temiz kalıyor bilmem ne. Buna cevap verebilirsin.
Çok zor bir yerden sordun ama yine de laf sokacağım sana. Sinirimi bir kenara bırakacağım ve laf sokacağım. Şu tırnaklara nasıl kötü dersin? Be terbiyesiz <laughs> demeyeceğim sana. Ve onu bir kenara bırakacağım.
Hadi mezuniyet sorun bu.
Tam mezuniyet sorum. Bir dakika neydi? O, o tırnaklar hiç güzel olmamış.
Tırnakların hiç güzel olmamış. Kalıcı oje mi o? Tırnakların hiç güzel olmamış.
Senden güzel olduğu kesin. Joker. Joker hakkımı. Joker hakkımı kullanmak istiyorum. Nı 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 nı.
Söyle. Tamam söyle. Tırnakların hiç güzel olmamış.
<gasps> Dur böyle yapmayacaktım. Bir daha yapayım. <laughs> Nı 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 nı.
Ha, tırnakların hiç güzel olmamış ya.
Aa ne dedin canım? Burnundan göremedim de.
Neyi göremedim.
Söylediğini.
Halbuki duyman gerekiyordu. Keşke ağzımla dinlemesen.
<laughs> Of! Çok ayıp, çok ayıp, çok ayıp ediyorsun. Burada bana bir şey öğretmeye çalışıyordun ya.
Kendimi tutamadım.
Beni tutacaksın şimdi. Söyle bana. Neydi, unuttum.
Hmm, oje, oje mi yaptırdın?
Hı hı.
Tırnakların hiç güzel olmamış.
Ya pardon, ne dedin? Burnum çok dikkatimi dağıttı da.
Bravo.
Vere vere vere.
Nasıl aklına geldi ya?
<laughs> Ee, peki sence ben e, hazır cevap alt başlık olarak laf sokma dersinden sence ben kaçla mezun olurum?
Hı. Gidiş yolunu öğrendiğini düşünüyorum.
Hı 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 hı.
Biraz training'e ihtiyacım var.
Hı hı.
Benim senin buna yapı, yaptığının, yapacağına inancım tam. O yüzden beş üzerinden iki.
Oğuz. beş üzerinden iki olmaz.
Aşkım ama adil olmamız gerekiyor.
Bari orta sayı üç ver bari.
iki işte geçer not.
iki ile kalıyorum.
Geçiyorsun.
Okulda bile kırk beşten elliye çektiler kalma notunu.
E tamam elli iki oluyor. elli beş üç.
Hayır.
Değil mi? Evet.
Oğuzcum elli beşlik değil miyim ya? beş puan mı kırıyorsun benden? Ya üç ver.
Aşkım üç değil.
Ya bari üç ver.
Ama bu
Sonuncuyu sen sormadan bir tane söyledim. Senden güzel olduğu kesin dedim. O benim çabamdı. Benim şeyimdi. Ayna dedim. Bak kimsenin aklına gelmez. Lütfen aşkım.
doğru. Evet. Ee, şey olarak e,
üç değil mi? üç.
tamam üç.
üç.
Kanaat notu üç.
Oğuz kanaat notu değil aşkım. Kendi verdiğin not lütfen. Lütfen. Aşkım lütfen. Kendin not ver. Şimdi baştan kendin not ver aşkım. Hadi.
Seyircilerimiz karar versin. Ben bu adaletsizliği yapamam.
Tamam, beş üstünden bana kaç veriyorsunuz arkadaşlar? Hepinizi görüyorum. Yorumlarınızı okuyorum. Ona göre lütfen aşağı yorum yapın. Oğuzcuğuma çok teşekkür ediyorum. Bana laf sokmayı öğretti. Bu yüzden beş olmalı notum diye düşünüyorum. Başka derslerde görüşmek üzere diyelim sizlere. Sizi uğurlayalım bu akşam. Hoşça kalın diyelim. O zaman size laf sokarak bitirelim. Beğenin de görelim. <laughs> Oğuz. Alamaz ki, alamaz ki, abone, alamaz ki.
Bye bye.
<laughs>
<laughs>